<laughs> Sağ olun. <laughs> Hı? Lan gelini unuttuk. <laughs> Evet. <laughs> Gel gel. Oha sandalyeye bak. Otur Pınar'ım. <laughs>
Teşekkür ederim Fiko.
Rica ederim.
Fiko.
Pala.
Fiko.
Bana mı diyor?
Evet, sana diyor.
Efendim Palacığım.
Nenen nerede?
Ne bileyim ben nerede? Ya Pala sen de neneme iyice bir taktın yani ha. Buradadır. Kalabalığın arasına karışmıştır.
Kalabalık.
Kalabalığın.
Evet. Aa. Ne kalabalık. Allah Allah. Gelmemiş mi acaba?
Nasıl gelmemiş mi?
Ya ne bileyim biz evden çıkarken telefon açıp söylemiştik. Nene hadi sen de zıpla gel diye.
Zıpla gel.
Gelmemiş.
Ulan yaşlı başlı kadın kendi başına mı gelecek buraya?
Evet. Ayrıca Lezze nenem öyle yaşlı başlı dediğini duymasın, senin ağzını burnunu dümdüz eder Pala.
Değerli misafirler, bu genç çiftimizin nikah törenini gerçekleştirmek üzere bir araya toplanmış bulunuyoruz.
Ben de belediye başkanının bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum.
Vallahi mı? Karıcığım.
Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Tebrik ederim. Buyurun.
Sağ olun.
Hı?
Teşekkürler.
Sako.
Öyle değil, geri zekalı.
Pala.
He?
Pala. Pala sen de benim babam sayılırsın Pala. Sağ olun, var olun.
Sağ olun amirim.
Oğlum tamam lan tamam, gelin yalnız kaldı. Ayıp haydi.
Gelin, evet. Hı. Evet.
Lezenenen nerede Fiko? Halen gelmedi.
Ya, sen de benim neneme iyi taktın yani ha. Baba! Ya ben seni nasıl ihmal ettim ya? Canım babam benim.
Amirim.
Tebrik ederim. Mutluluklar dilerim Pınar.
Çok teşekkürler.
<laughs> Geldim.
Fiko?
Söyle Palacığım.
Nenen yetişemedi mi törene?
Yine gidip gelip nenem ya. Gidip gelip nenem. Vallahi o benim sorun değil Pala. Yetişseydi. Değil mi?
Evet, gerçekten de öyle oldu Palacığım. Gerçi Cila el kamerasıyla çekti. Artık oradan izler.
El kamerası mı? Kimse bana öyle bir şey demedi.
Ya. <laughs> Jesus Christ. Cila, Cila, Cila. Gitmeden önce sana tek bir sözüm olacak. Jöleyi biraz azalt. Beynindeki kılcal damarlara nüfuz etmeye başladı. Kan gitmiyor. Beyin çimentoyla kaplandı ve çalışmıyor. Yani kafa gidiyor normal olarak. Ben söylemiştim de unutmuş. Neyse bizim artık biraz işimiz var malum. Müsaadenle. Balayından dönüşte artık nereye gideriz? Nereden başlarız? Hayatımızı nereden kurarız hiç bilmiyorum. Her şey için sağ ol Pala. Çok başını ağrıttım. Çok ayağına dolandım. Sen de benim ağzım burnumu dümdüz ettin ama <laughs> hiçbir zaman abiliğini, arkadaşlığını, dostluğunu benden esirgemedin. Gerçekten sağ ol.
Sen de çok dayanmayaydın Fiko'cum. Kusura bakma.
Estağfurullah Palacığım. Benim için bir zevkti. Ben seni çok özleyeceğim Pala.
Vallahi bunu söyleyeceğim hiç aklıma gelmezdi ama ben de seni özleyeceğim Fiko'cum.
Hı? Pala, kendine iyi bak Pala. Suçluları çok eskitme, olur mu? <laughs> Hı. Görüşürüz Sayko, kendine iyi bak.
Hadi bakalım.
Ladies first.
Babacığım. Anne.
Ben biraz fazla heyecanlıyım Pınar'ım. Hı.
Ay. Hı.
Tuttum.
Hı, tamam. Hı? Sağ ol.
Hı. Hı.
Hı.
Kapı. Hı. Ah unuttum.
Ne oldu? Fiko. Bunu yapmak zorunda mıyız?
Olmaz Pınar.
Niye?
Pala nenem bekler de nenem gelmezse kıllanır. Madem Pala Lezze nenemi istiyor, Lezze nenemsiz yapamıyor. Biz de ona Lezze nenemi veririz. Pınar yavrum kuzum.
Ses sound check prova da tamam.
Bravo.
Pınar'ım, sen şimdi otele git bensiz. Sonra ben gelirim. Beraber sezon finalini yaparız.
Tamam. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Çok güzelsin. Al. Gelinlikle kullanmam biraz zor olacak ama kısmet artık.
Hı?
Görüşürüz Pınar'ım.
Dikkat et.
Otele gidince beni ara.
Tamam.
Hı.
Bol şans.
Sağ ol aşkım benim.